Ocak ayı içinde şu anda fındık karanfilleri açtı. Biraz beklemek lazım. Henüz karanfiller varken bordo bulamacı uygulaması ya da diğer ilaçlama, dezenfektan ilaçları yapmak çok doğru değil. Çünkü çok taze, çok nezik dediğimiz şekilde fındık karanfilleri, çiçekleri onlar açmaya başladılar, yanar. Siz bunlara en ufak dozda da olsa bir ilaç atarsanız yanarlar. Biraz beklemek lazım ama bunu beklerken, ilaçlamayı beklerken dip gübresi atabilirsiniz, dip temizliği yapabilirsiniz. Kurumuş dalları arasından çıkartabilirsiniz. Uç budaması yaparsınız. Gelecek senenin önümüzdeki yıllardaki size fındık dalı yapacak olan yardımcı dalları ayırabilirsiniz gibi gibi böyle devam eder. Ama son zamanlarda gübre fiyatlarında çok yüksek fahiş fiyatlar olduğu için bu sene doğru dürüst ne toprak tahlili yapabiliyoruz. Örneğin geçen yıl 13 tır kireç satmışız. Bu sene henüz 2 tır kireç satabildik. Geçen yıl 1100, 1000'in üzerinde 1100-1200 adet toprak tahlili yapmışız. Bu sene 450, yarısını bile bulamadık geçen senenin. Dolayısıyla bu insanların düşmüş olduğu ekonomik buhranla alakalı. Gübre ne kadar pahalı olursa üreticinin bahçesine bakımı o kadar zorlaşır.